Ayfer! Eren ne oldu, hayırdır? Pek hayır değil.
Ne var, ne oldu?
Kamalı Yusuf, Topal Hasan'ın kurduğu pusuda Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kanı yerde kalmayacaktır.
Kanın yerde kalmayacak baba. Kimsin sen?
Gülali.
Babamın kaması sende ne arıyor?
Baban kendisi verdi.
Kamalı Topal Hasan'ın pususunda can çekişirken bu yiğit koşmuş imdadına. Bütün adamlarını da Hakk'ın rahmetine kavuşturmuş. Baban son nefesini verirken kamasını da kan davasını da ona bıraktı.
Babamın kaması da, kan davası da benim hakkımdır.
Babanın intikamını ben alacağım. Bundan sonra seni de ben koruyacağım.
Bu zibidi de kim oluyor? Onu mu dinleyeceksiniz? Yoksa beni mi?
Ayfer, kızım, bu babanın vasiyetiydi. Hepimiz duyduk. Son arzusuna karşı mı gelelim?
Uzatmayın. Herkes atlara. Gidiyoruz. Herkes atlara dedim.
Canın cehenneme.